Bakü'nün küreğine kurban olacağımız günler yaşıyoruz. 2 haftalık bir Türkiye tatiline gidip döndük. Ben Azerbaycan'a nasıl alışacağım derken darıktığımı fark ettim. Ankara'da yaptığımız aile ziyaretlerinden sonra soluğu Antalya'da aldık. Ama ne yalan söyleyeyim, nefes alınmıyordu. Özlediğim yemekleri yedim, görmediğim insanları gördüm. Gezmek istediğim yerleri gezdim. Bunların hepsini hayat yoldaşımla yapmak ele lezzet eyledi ki.
Doyasıya yedik, içtik, gezdik, bolca eğlendik.
Bütün bu düğün koşturmacasının yorgunluğunu üzerimizden attık. Çok merak ettiniz, çok sordunuz. Ailemin yanında olmadığımız 4 gün dışında Antalya'da 10 gün için her şey dahil 2500 manat para harcadık. Biz sürekli minimumda takıldık desem yalan olur. Pahalı restoranlara da gittik.
Olur.
Etkinliklere de katıldık. Balık tutmak için ekipmanlar da aldık. Çok minimumda takılmak isterseniz 1500 manata da halledebilirsiniz.
O bu değil de ülkemin denizleri harbiden çok güzel ya. Hayat yoldaşımla ortak hobilerimizin olması da harika. Birlikte sürekli daldık, yeni balıklar gördük. Evleneceğiniz insanla tatil anlayışınız aynı olsun arkadaşlar. Böylece dünya size cennet olur.
Aynı zamanda evlilik demek birbirinizi kısıtlamak değil bence. Sonuçta evlenmeden önce olan kişisel hayatımızda arkadaşlarımız, ailemiz, bireysel etkinliklerimiz de yer alıyor.
Biz de tatile çıktık diye sadece birbirimizle vakit geçirmek istemedik.
Ben Anamur'a arkadaşımın düğününe katılmak için gittim.
Hayat
Hayat yoldaşım da Antalya'da yıllardır beraber okuduğu arkadaşlarıyla vakit geçirdi. Bu arada arkadaşımın hem kına gecesi hem düğünü efsane güzeldi.
Bu arada
Çok yorucu da geçse, günlerce uyuyamasam da, sürekli yollarda da olsak, bazen yemek yemek için vakit bile bulamadığımız zamanlar da olsa, her anıyla muhteşem 14 günümü sizlere bir vlogda paylaştım.
çok
Ümit edirem ki bir süre Azerbaycan'da kalacağız. Ve ben size yine vloglar paylaşmaya devam edeceğim. Çok sağ olun azizlerim, izlediğiniz için minnettarım. Beğenip takip etmeyi unutmayın, gadanızı alaram.